Herkese merhaba arkadaşlar. Can, diğer Can. Sadece Can. Otobüste uyuyor şimdi. Yüzümdeki yaradan dolayı onun resmini çekemiyorum ya da videoya alamıyorum. Şey ya. Niğde'ye gidiyoruz işte, otobüs şu. Takılmaca. Ondan sonra işte Niğde'ye falan gidince ben gene vlog çekeceğim. Can hakkında bilgi vereceğim zaten size. Kafası falan atık. Manita olayı falan filan var. Onun dışında zaten başka problem yok çocukcağızın. Buradan da sevgilisine sesleniyorum. O kendi biliyor. Şimdi o bir gün içinde 3 kere sevgili değiştirdiğini hatırlıyorum ben Can'ın da. Neyse, olay bu değil. O kıza ben söylüyorum. Seni de amına koyayım yani. Yani Melek de herhalde adı. Çocuk yıkıldı lan senin yüzünden. İpne. Mesela. Otobüs kalkıyor. Benden bu kadar. Hepinize güle güle. Bir 3 saat sonra gene ben mola veririm. Yüklerim gene video. Güle güle.